Evet, Denizli hayvan pazarına geldik.
Anne. Anne.
Evet, bugün bayağı kalabalık burası.
Anne,
Hı? Değil mi annem?
Hı.
Bunlar, hayır, Doğa öyle diyor da ona diyorum. Biliyorum aşkım öyle oldu.
Çok
Çektim annem. Hatıla yapmış bak Doğa kocaman. Gördün mü? Kız bir ona in atıldan de. Aa bak bak bak. Merhaba de. Aşkım şunlara baksana yanlış yatanlara. Hı, bunlar da böyle yatıyorlar değil mi? Hı? Maşallah.
Saya iya saya ya. Saya saya ya.
Şu da çok güzelmiş şunu.
Saya saya coba anne.
Tamam anneciğim. Yok yok. Hep bomboş. Onlar maşallah.
Ayah ya.
Tamam anneciğim. Bak bak bu da maşallah. Maşallahları var. Abo abo kuyu valla. Kafamıza mafamıza çarparsın. Kuyruğunu var ya kafamıza mafamıza çarpabilir her an.
Şampiyon denk gelmedi ya.
Bak şurada çok güzel. Dö- dövüşüyorlar mı? Doğa gördün mü? Çok güzeller. Merhaba. Kuzu bakıyor. Ay şunlar da çok tatlı ya. Bak. Kalabalık anneciğim. İnşallah. Nasıl bakıyor Doğa? Götüne vurma.
Kanka soğuk almış ya. İki gün soğuk oldu ya. Kesin biraz gidiyor.
Akça pakça.
Ayah.
Doğa bak seni sevmek istiyor galiba bu.
Saya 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 ayah
Sevdi seni Doğa. Abo ne yapıyorsun bakalım?
Saya saya
Anneciğim ver. Nasıl seveceğiz? O kadar küçük kuzu yok ki burada. Biz kuzu sevelim mi diyor da. Bak burada bunlar uyuyor. Öyle gerçekten. Evet onlar koç. Boynuzları var değil mi? Kocaman kocaman.
Anne, anne, ayah.